Kişisel verilerin korunması alanına dair teorik bilgilere artık çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Nitekim başta kvkk.gov.tr olmak üzere farklı platformlarda bu alana dair ücretsiz indirilebilir yazılı kaynakların yanı sıra Udemy ve YouTube platformları başta olmak üzere birçok dijital platformda ücretsiz online eğitimlere de katılabilirsiniz. Ancak bir veri sorumlusunun KVKK uyum süreci bağlamında yükümlülükleri nasıl yerine getireceği konusunda bu kaynaklar yahut bu eğitim videoları yetersizdir. Kişisel verilerin korunması hakkı. 2010 yılında anayasada yapılan değişiklikle özel hayatın gizliliği hakkı kapsamında kişilere tanınan bu hak, 2016 yılında çıkarılan Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ile Türk hukukunda özel olarak düzenlenen alanlardan birisi haline gelmiştir. 6698 sayılı kanunun kabul edilmesi ve yürürlüğe girmesinin ardından aynı kanunla kurulan Kişisel Verileri Koruma Kurumu ve kurumun karar ve yönetim organı olarak Kişisel Verileri Koruma Kurulu birçok düzenleme ile bu alanı regüle etmektedir. Kurum kurulduktan sonra 2019 yılının sonuna değin kadromun bulunduğu üniversitemin izni ve kurumun onayıyla Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nda resmi olarak çalışma imkanı da elde ettim. Ve bu esnada kurum tarafından çıkartılan düzenleyici işlemler ve alana dair yapılan regülasyonlara bizzat şahitlik eden birisi olarak söylemeliyim ki kurum Türkiye'de görece geç olarak kurulmuş olsa da yaptığı çalışmalarla bu alana dair oldukça hızlı bir şekilde yol kat etmiştir. Nitekim kurum kurulduktan sonra faaliyetlerine başlamış ve 2017 yılının sonu itibariyle birçok yönetmelik ve tebliğ çıkararak alana dair veri sorumlularına birçok yükümlülük getirmiştir. Kanunla getirilen bu yükümlülüklere dair detaylı düzenlemeler içeren bu yönetmelik gibi alt düzenleyici işlemler genel olarak 1 Ocak 2018 tarihi itibariyle yürürlüğe girmiştir. Kamuoyunda bunlar hakkında en bilineni, en farkında olunanı veri sorumluları sicil bilgi sistemi olmakla beraber veri sorumlularının aydınlatma yükümlülüğü ve keza ilgili kişilerden alınan açık rıza beyanları hayatımızda epey önemli bir yer edinmiş durumdadır. Peki bunlar hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Yahut veri sorumluları bu yükümlülükleri ne kadar doğru bir şekilde yerine getiriyor? Kanunun dışında kurum tarafından çıkartılan yönetmelikler, diğer düzenleyici işlemler ve kurulun verdiği ilke kararlar ile Türk hukukunda bu alana dair regülasyonlar halen devam etmektedir.
Biraz önce de ifade ettiğim üzere Kişisel Verileri Koruma Kurumu tarafından hazırlanan tanıtıcı rehber metinler, alana dair infografik videolar ve reklamlar, kamu spotları keza aynı şekilde alana dair yeterli düzeyde farkındalık oluşturmuştur. Bununla beraber başta kurum tarafından çıkartılan Kişisel Verileri Koruma Dergisi ve doktrince hazırlanan tezler, yayımlanan makaleler ve diğer çalışmalarla alana epey bir katkı sağlanmıştır. Yine farklı kurum ve kuruluşlarca organize edilen bilimsel toplantılarla bu alandaki eksiklikler tartışılmış, nasıl kapatılacağı ve düzenlemelerin nasıl ideal hale getirileceği yönünde farklı fikirler ortaya atılmıştır. Nitekim gelinen noktada kurum tarafından veri sorumlularınca yerine getirilmesi gerektiği belirlenen yükümlülükler için belirli bir son tarih artık belirlenmiştir. 31 Aralık 2021 tarihi itibariyle kanuni olarak istisna kapsamında tutulan belirli kamu kurum ve kuruluşları ile yine Kişisel Verileri Koruma Kurulu tarafından istisna kapsamına dahil edilen belirli meslek grupları dışında tüm veri sorumlularının Verbis'e kayıt yükümlülüğü vardır. Tabii ki çalışan sayısı 50'nin altında yahut yıllık cirosu 25 milyonun altında olanlar Verbis'e kayıt yükümlülüğü altında değildir. 1 Ocak 2022 tarihi itibariyle 6698 sayılı kanun tarafından istisna kapsamında tutulan kişi ve kurumlar ile yine Kişisel Verileri Koruma Kurulu tarafından belirlenen belirli meslek grupları dışındaki tüm veri sorumlularının veri sorumluları sicil bilgi sistemine kayıt yapmaları kanuni olarak zorunludur. Bu yükümlülüğü yerine getirmeyen veri sorumluları hakkında Kişisel Verileri Koruma Kurulu idari yaptırım kararı verebilir. Ve nitekim gerek bu tarih yaklaştıkça gerekse de kurum tarafından bu sürenin artık uzatılmayacağı yönünde kesin bilgi ortaya çıktıktan sonra belirli veri sorumluları tarafından bu sisteme kayıt yükümlülüğü konusunda oldukça yüksek bir çaba sarf edildiğini şahsen gözlemledim. Ve bu esnada tabii ki belirli kişiler tarafından bu veri sorumlularına hizmet yönünde yardımda bulunularak Verbis'e kayıt yükümlülüklerini yerine getirmeleri konusunda bir destek talebi ortaya çıktı. Verbis'e kayıt yükümlülüğünü veri sorumluları nasıl yerine getireceği konusunda Kişisel Verileri Koruma Kurumu tarafından bir rehber metin hazırlanmış ve dahi birçok meslek kuruluşu tarafından üyelerinin bu yükümlülükleri yerine getirirken hangi aşamalarda nelere dikkat edilmesi gerektiği yönünde eğitim videoları hazırlanmış olsa da birçok veri sorumlusu bu yükümlülüğü yerine getirirken bilinçsiz bir şekilde ne yaptığının farkında olmadan kayıt yükümlülüğünü öyle ya da böyle hatalarla ya da eksikliklerle tamamlamaya çalıştı. Bazıları ise bu yükümlülüğünden bir haber bir şekilde hiçbir işlem yapmadan yükümlülüklerini yerine getirmeme yönünde bir direnç gösterdi.
İçinde bulunduğumuz an itibariyle ise birçok meslek grubu tarafından KVKK eğitim videolarıyla yahut danışmanlıklarla bu veri sorumlularına yardım etme yönünde talepler yahut teklifler ortaya çıkmaya başladı. Hatta Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun önüne pankartlar asılarak bu alanda KVKK uyum danışmanlığı hizmeti adı altında kişilere yardımda bulunacağı yönünde reklamlar ve afişler hazırlandığına da şahit olduk. Peki KVKK uyum süreci sadece Verbis'ten mi ibarettir? Yahut 6698 sayılı kanunla veri sorumlularına getirilen yükümlülükler arasında en önemlisi Verbis midir? Elbette hayır. Başta 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ve bu kanunla kurulan Kişisel Verileri Koruma Kurumu tarafından çıkartılan diğer düzenleyici işlemlerle alana dair yapılan regülasyonlar bir arada değerlendirildiğinde veri sorumlularının yerine getirmesi gereken birçok farklı yükümlülük bulunmaktadır. Bunlardan ilk olarak aklıma gelenleri sizlere şöyle sıralayabilirim. Öncelikle kişisel veri işleme faaliyetinde bulunan veri sorumluları bir envanter hazırlamalı ve bu envanter ışığında ilgili kişiler için aydınlatma metinleri hazırlayarak bunları gerek ilgili kişilerce gerekse de kamuoyuyla paylaşması gerekir. Yine kanuni olarak ilgili kişilerden açık rıza alması gerektiği hususlarda veri işleme faaliyetine devam edebilmesi için bu açık rıza beyanlarını net bir şekilde ve hukuka uygun bir şekilde almalı ve ilgili kişilerin açık rıza beyanlarını geri almasına da her zaman müsaade etmelidir. Bununla beraber süresi geçen verilerin imha edilmesi, süresi geçmeyen verilerin ise hukuka uygun bir şekilde saklanabilmesi için belirli politikalar hazırlanmalı ve bu politikalar yine kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Verbis ise bu sürece dair tüm politikaların ve veri sorumlusunun prensip ve ilkelerinin yine aynı şekilde ilgili kişilere yönelik tavırlarının sicil üzerinden resmi olarak tutulduğu bir platformdur. Tabii ki 6698 sayılı kanun dışında diğer mevzuat hükümleri de göz önünde bulundurularak veri sorumluluğunun yerine getirmesi gereken yükümlülükleri sadece bu idari tedbirlerden ibaret değildir. Siber güvenlik önlemleri, bilişim önlemleri, güvenlik duvarının arttırılması ya da diğer teknik tedbirler gibi birçok güvenlik önlemini almakta da fayda vardır. Elbette ki KVKK uyum süreci veri sorumluları için saydığım tedbirleri yerine getirmekten ibaret değildir. Bu idari tedbirlerin yanı sıra veri sorumluları tarafından yerine getirilmesi gereken birçok teknik tedbir de ayrıca bulunmaktadır. Bunlardan bazıları güvenlik tedbirleri olarak karşımıza çıkmakta, bazıları da süreç içerisinde personelin eğitimi, farkındalık faaliyetleri ya da diğer tedbirler şeklinde karşımıza çıkmaktadır.
Bu kursta elimden geldiği kadar o aşamalara da değinmeye çalıştım. Ancak bir hukukçu olarak öncelikli amacım 6698 sayılı kanunla veri sorumlularına yüklenen yükümlülüklerin nasıl yerine getirileceği sorusuna cevap vermekti amacım. Ve nihayetinde 3 saatten fazla süren bu eğitim videosuyla bir veri sorumlusunun 6698 sayılı kanun ve diğer düzenleyici işlemlerle yerine getirmesi gerektiği hukuki tedbirlerin nasıl yerine getirileceği hususunda sizlere detaylı açıklamalar vermeye çalıştım. 49 indirilebilir kaynakla bu alana dair elimdeki dokümanları ve dahi kurum tarafından hazırlanan rehber metinleri de sizlerin işine yaraması amacıyla sizlerle paylaşmaktayım. Umarım faydalı bir eğitim süreci olur ve umarım bir veri sorumlusunun hukuki yükümlülüklerinin bu eğitim videosundaki bilgiler ışığında nasıl yerine getirileceği hususunda yeterli donanıma sahip olabilirsiniz.